Ah, ne güzel bir gün ya. Çok güzel bir gün. La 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 la. La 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 la. Merhaba. Açayım mı kapıyı?
Aç.
Tamam, bekle. Ay aman özür dilerim şey. Açayım mı kapıyı?
Aç.
Tamam, açıyorum. Açtım.
Ne?
Ne yapacağız?
Yaz.
Sinemaya mı gideceğiz?
Evet.
Tamam, gel o zaman arabayı hazırlayalım, sinemaya gidelim.
Bekle.
Tamam hadi arabayı hazırladım ben, sinemaya gidelim. Sen arkaya bin. Ha, öne bin. Gel.
Karavanla mı gideceğiz?
Karavanla değil be, ben o karavanı ben çıkarmadım. Başkasının karavanı o.
Ben bindim.
Tamam.
Hadi yola çık karavanla gidelim.
Sürün. O benim değil ki.
Karavan çok güzelmiş.
Karavan benim değil çünkü. Ya çıkar mısın?
Sonra bineceğim ya.
Geliyor musun? Tamam şimdi hadi gel gidelim. Araba güzel mi?
Ya.
Evet, devam edelim. Nerede sinema?
Ne işte.
Şöyle düşmeyiz, merak etme.
Bak çarpacaksın.
Şöyle. Çarpmam çarpmam, bir şey olmaz.
Değil mi? Geldik mi?
Geliyoruz.
Yaklaştık mı biraz?
Yaklaştık.
Aa, tavuk kızı gördüm ben yolda.
Tamam.
Geldik mi?
Geldik. İnebilirsin arabadan.
Pizza değil mi?
Hızlanma. Ay pizza, pizza almayalım almayalım sonra gideriz.
Aldık biz zaten.
Tamam sen al o zaman. Tamam şimdi ben.
Ben de mesela hatta alıyorum.
Evet. Şimdi şöyle oh. Yam yam yam.
O zaman güzel bir tane. O ben o zaman senin oturuşunu gördüm.
Evet çok güzel oturuyorum. Gördün mü? Başüstü.
Bak.
Ne? Oo sen de değişik oturuyorsun ha. Bacak bacak üstüne atmışsın.
E çünkü orayı da ben kapadım o zaman sen.
Tamam sen orayı sen kaparsın şimdi o zaman. Hadi gel.
İşte. Nam nam.
E şey Levent, benim bir tuvaletim geldi, tamam mı? Ben tuvalete gidiyorum. Sen orada filmi izlersin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Levent'i trollemek arkadaşlar. Levent'i trolleyeceğiz. Ha ha ha.
Evet, bugün Levent'i trolleyeceğiz.
Ben geri gelip gittim.
Ve değişik değişik. Evet, bakalım Levent nasıl yapacak? Bakalım Levent nasıl tepkiler verecek. İlk önce ilk tuzağımızı gösteriyorum arkadaşlar.
Tamam.
Evet, şimdi Levent'i zombi olarak trolleyeceğim. Iıı, seni yakalayacağım. Gel buraya Levent. Iıı, ben zombi.
Ay.
Gel bakalım buraya.
Ay.
Kaçamazsın benden.
Zombi.
Bir daha de.
Olamaz zombi.
Olamaz. Levent kaçıyor. Gel buraya. Yok edeceğim seni.
Hemen şu karavanı binmem lazım.
Neredesin? Neredesin? Ha, yakalayacağım seni. Neredesin? Ben zombi. Ah. Nereye kaçtın? Gel buraya. Ah, nerede bu Levent? İşte bunun içinde. Gördüm seni Levent.
<laughs>
Olamaz. Gel buraya. Aa, kapı kilitli. Yok, giremiyorum. Neyse, devam edelim. Arkadaşlar Levent çok korktu. Levent ne oldu?
Hiçbir şey olmadı lan sen.
Yani arkandan falan zombi kovalamadı değil mi?
Ne kovalamadım tabii ki de ben. Karavanı süreceğim.
Ha doğru. Evet, sen karavanda oturuyordun değil mi? Sen karavanda oturuyorsun değil mi? Sen niye gittin yani oradan? Yani peşinden zombi falan mı kovaladı?
Evet.
Tamam, bu bu arabanın markası kaç acaba? Bu arabanın markası kaç? Evet ben evet. Bak şimdi sana ne göstereceğim.
Aa, zombi geliyor.
Levent bak şimdi bak ben. Ben şimdi bak ben çok iyi araba kullanırım bak şimdi. Bak öyle bir sürüşüm var ki bak ne kadar iyi kullanırım. Bak şu arabaya bak bak. Şimdi bak mesela hastanenin bak yanından nasıl geçeceğim. Aa, ona. Oo. E, evet galiba birazcık kemiklerimi kırmış olabilirim. Ay hemen hastaneye gitmeliyim.
Şimdi zombi olacaksın hastanede.
Of düştüm duruma bak ya. Tekerlekli sandalyenin içine geldim. Levent. Levent.
Ne?
Burada kaldım ya. <laughs> Tekerlekli sandalyeli oldum ya. Of. Üf, o zaman ben de ormanlık evime doğru gideceğim. Of ya of. Şu metroya bineyim de ormanlık evime gideyim diyecektim ki. Bir dakika. Oh, ayaklarım iyileşti. Tamam. Şimdi metroya binebilirim. Aa.
İndim metrodan. Şöyle şöyle gidebilirim.
Düştüm.
La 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 la. Arkadaşlar şimdi Levent'e ikinci tuzağımızı gösteriyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki gizli tuzağımız. Evet, şimdi şuraya şöyle geliyorsunuz. Yatağı alıyorsunuz. Şöyle geliyorsunuz. Bakın yatağı buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Şuraya yatıyorsunuz. Tamam, böyle ark böyle yapıyorsunuz. Buradaki tuşa basıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Şöyle. Tamam, burayı kapattım.
Ne güzel.
İşte burası. Levent kurtar beni Levent. Burada kaldım Levent.
Tamam.
Levent kurtar beni. Ben buradan nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Levent kurtar beni. Kurtar beni Levent, kurtar. Kurtar beni Levent. Levent burası neresi? Levent. Bu ne Levent? Bu elimdeki şey. Aa! Levent bomba sesi geldi. Burada kaldım Levent.
Aç kapıyı.
Kapıyı mı açayım? Nereden açıldığını bilmiyorum. Levent olamaz.
O zaman nasıl geleceğim?
Nerede? Bilmiyorum ki. Ah. Hah. Çok korktun değil mi Levent?
Evet.
Tamam hadi gel çıkalım şimdi ya. Evet arkadaşlar şimdi burası Levent'in evi.
Tamam.
Ve şimdi Levent'in elindeki kasasını soyacağız. Aha işte Levent burada uyuyor. Tamam. Şimdi şu bombayı buraya koydum. Şöyle kaçtım. Kaç kaç kaç.
Ay ne güzel uyanmıştım ya.
Aa Allah! Levent şey ben ben sana içecek getirmiştim de hadi görüşürüz. Ben gidiyorum. Ben içecek getirdim sana. Tamam mı? Ben içeceğini vereyim istersen sana.
Lan paralarım nerede?
Paralarım mı nerede? Aa senin paraların mı soyuldu ya? Acaba birisi mi soydu?
Elini havaya sen koydun paralarımı.
Hayır ben çalmadım paralarını ya. Ben niye senin paralarını çalayım? İçecek güzel miydi bu arada? Hadi ben gideyim.
Tamam gel hadi ben sana içecek vereyim.
Tamam tamam. Çok teşekkürler ya. Şey ben gerek yok.
Tamam.
İstersen sana birazcık ya birazcık para vereyim ya. Aa!
Acaba içeceğiniz çok güzelmiş.
Aa kızdım ama sana.
Am nam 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 nam. Güzel bir
Ya ben beni niye banlıyorsun ki? Ben evdeki paraları çalmadım.
Dur açayım şurayı. Açtım.
Aç yani, ben senin paralarını çalmadım ki. Tamam gel ya gel.
İyi bana para ver o zaman.
Para mı? Tamam ben sana birazcık paramı vereceğim o zaman. Tamam ben verdim sana paranı. Ama o ama senin paranı acaba kim çaldı Levent, değil mi ya?
Evet.
Kim çaldı acaba?
Evet, bir şey diyeceğim sana. Şimdi acaba kötü birisi gelip çalmış olabilir mi? Şimdi o zaman şöyle bir şey yapmamız lazım. O kötüyü bulmamız lazım. He, acaba şöyle de olmuş olabilir.
Hı.
Paralar uçmuş olabilir, değil mi? Paralar bence uçmuştur.
Evet.
Değil mi?
Ya benim uykum geldi de.
Tamam. Paralar, kuşlar alıp gitmiştir bence paraları, değil mi?
Evet.
Tamam, tamam.
Kapatı, kapatı.
Tamam, ben de bir tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. Arkamdaki şeyi görenler abone olsun. Arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olun. Çünkü gerçekten de çok üzülüyorum. Kanalıma abone olmazsanız. Evet arkadaşlar. Şimdiki gizli tuzağımız ne biliyor musun? Şimdiki gizli, çok gizli tuzağımız. Tabii ki de şimdi.
Kadın evden banladım normalde.
Ha, Levent'in sesi geliyor. Kesinlikle güçlü bir mikrofon almıştır. Dur bakayım, ben de Levent'in yanına gideyim. İşte burada.
Kadın evden bak kadın evden banladım. Seni de banladım.
Tamam şimdi. Ne yapalım biliyor musun?
Bak evden seni banladım bu arada.
Tamam şimdi. Hadi gel bakalım. Şimdi sana bir şey göstereceğim, tamam mı?
Tamam.
Başla.
Gözlerimi ne zaman açabilirim?
E birazdan açacaksın. Gel bakalım şimdi, gel. Sana sürprizimi hazırlıyorum. Gel evin içine gel bakalım. Geliyor musun?
Geliyorum. Kendim
Tamam. Tamam Levent. Ne yapıyorsun? Neredesin? Gel bakalım şimdi. Şimdi. Geldin mi? Şimdi hadi gel aşağı inelim. Gel.
Tamam.
Tamam şimdi. Gel bakalım. Gel.
Asansörün önündeyim.
Tamam. Şimdi art bak bekle şimdi.
Ne zaman gözümü açabilirim? Açayım mı?
Açma. Artık gözlerini açabilirsin. İyi ki doğdun Levent. İyi ki doğdun Levent.
Nasıl alayım?
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Nereye gidiyordun lan?
Mutlu yıllar.
Ben gitmek istiyorum.
Evet Levent, bugün senin doğum günün. Ve ben de sana bu paraları veriyorum. Ama şimdi gerçekten sana tam on bin Robux vereceğim. Tamam mı? Tam on bin Robux vereceğim. Mutlu oldun mu?
Evet.
Çok mu mutlu oldun?
Evet.
Şimdi hadi di, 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 di. Hadi Levent dön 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 düp düp. Hadi dans edelim şimdi, dans edelim. Dans edelim, dans edelim, dans edelim.
Hop. Şimdi dans edelim.
Hadi.
Evet Levent. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar adı H harfiyle ve B harfiyle başlayan kişiler abone olsun.